Evet efendim, herkese sağlıklı günler. Fener balığının güzel kemiğinden sifterek kuşbaşı yapımını yapacağız size görülmek üzere. Bıçağın ucuyla kemiğini etinden sifterek almaya başladık. Görülmek üzere bıçağın ucunu kullanarak kemiğe sadece bıçağın ucunu vurarak devam ediyoruz. Evet, sonrasında böyle eti komple çıkarmış oluyoruz. Görülmek üzere. Bu da kemiği. Atıyoruz onu çöpe. Evet, bunu güzel kuşbaşı halinde kesiyoruz. Kavurmalık. Yani çok güzel kavurmalık organik tavuk misali eti var. Lezzetlidir yani. Fener balığının kafasından biraz kemik boldur. Arka taraf olduğu bölgeden eti bu şekilde çıkıyor. Biraz eti az çıkar ama lezzeti yüksek bir balıktır. Proteini fazladır. Yani fener balığı biraz fazla fire veren balıktır ama lezzet arayanların balığı diyebiliriz. Organik tavuk eti misali güzel bir eti var. Evet, görülmek üzere kuşbaşı olarak kesiyoruz. Şimdi öbürkü parçaya geçeceğiz. Görülmek üzere size onu güzel gösterelim şöyle boydan boya. Bu kadar et çıkıyor bir fener balığından. Evet, sonrasında bıçağın ucuyla kemiğin tam dip tarafından ucuyla yitikleyerek, bıçağı yitikleyerek kese kese güzel etini kemiğinden ayırıyoruz. Bu büyük olan parçaydı, öbürkü biraz ufaktı. Evet, görülmek üzere kuşbaşı halinde kesiyoruz. Onu domatesli, biberli, mantarlı, karabiberli, sarımsaklı güzel bir kavurma yapabilirsiniz. Siz de tabii fener balığı aldığınız zaman nasıl oluyor diye düşünürseniz, evet, bu şekilde kuşbaşı oluyor olduktan sonra işte katkı maddelerini saydığım şekilde yapabilirsiniz. Evet, kuşbaşı yapıyoruz fener balığını. Fener balığı lezzetli balıktır. Denizin dip tarafında kumlara kendini saklar. Sırt gözünün önündeki oltasıyla denize olta atar ve balığını ağzını açarak yutar. Sadece yutar yani. Yuttuktan sonra midesi onu eriterek ortadan kaldırmak üzere yaratılmış bir balık. Güzel bir balıktır fener balığı. Herkese yemesini tavsiye ediyorum. Herkese sağlıklı günlerimizi sunuyoruz efendim.